Özellikle bu sürtünme yoluyla acaba hamile kalır mıyız? Şüphelerimiz var. İç çamaşırıma değdi, e, boşalma yoluyla <laughs> oradan.
Eyvah eyvah neler oldu. Bunlar benim mesaj kutuma en çok gelen soruların başında geliyor.
Vajinanın kokusuyla alakalı sorular var. Yani güzel kokmalı mı? P H dengesiyle mi alakalı?
İdeali nedir ya da vajinal bakım, genital bakım nasıl olmalı?
İdeali nedir? Evet.
Aslında bir kadın olarak en çok dikkat etmemiz gereken şeyden bir tanesi genital öz bakım.
Orgazmda genelde böyle erkeklerin kendini daha yüksekte, kadınların biraz daha pasif kaldığı, e, sanılan bir Evet.
Çoğu zaman hissedemediği, aslında erkeklerin hep ulaştığı ama kadınların ulaşamadığı nokta değil mi?
Yani bunun bir süresi kadınlar için kendini daha rahat hissettiği, kendini daha yapıcı bir şekilde ortaya koyduğu nokta nedir?
Şimdi iddialı bir şey söylüyorum. Kadınlar orgazm konusunda şanssız. Bunun açıklaması da şu.
Hocam kadınların bu orgazm taklidi konusunda, e, sizce uyarılar nedir? Ne yönde olmalı?
Partnerinin gönlü olsun diye, eşinin gönlü olsun diye aslında sesini çıkarmıyor ama hata yapıyor.
Merhabalar. Şu an yanımda, e, ailemizin doktoru, içimizden biri, merak ettiğimiz tüm soruların cevabı olan operatör doktorumuz, e, Özgür Ağlamış var. Hocam merhaba.
Merhaba, hoş geldin Şadan.
<laughs> Hoş buldum, siz de hoş geldiniz.
Kliniğimize hoş geldin. Bugün patron sensin, sunucumuz sensin ama biz de ev sahibi olarak sana hoş geldin diyelim.
Evet. E, şu anda merak edilen bütün sorular telefonuma da sürekli geliyor zaten. Özgür Hoca'nın yanındaysan lütfen bunu da sor, mutlaka sor dedikleri şeyler var. Cinsellik üzerine, genital estetik üzerine. E, tabii ki.
Konuşulmayan şeyler üzerine her şeyi konuşabiliriz.
Hocam o zaman sorularımız var. Onlarla başlayalım dilerseniz.
Sor bakalım, bunları sen mi hazırladın, başkaları mı sordu bilmiyorum ama inan bu konsepte hiç önceden hazırlanmış sorular olmayacak.
<laughs>
Öyle olsa Şadan bana şunu sor, şunu cevaplamayacağım ama öyle bir ortam olmayacak, sohbet havasında olacak.
Evet, kesinlikle öyle olacak.
Her şeyi sorabilirsin.
İlk sorumuzla başlıyorum.
Tamam, hazırım.
Ee, bu genç kızlarımızın özellikle bu sürtünme yoluyla acaba hamile kalır mıyız? Şüphelerimiz var. İç çamaşırıma değdi, e, boşalma yoluyla <laughs> oradan.
Eyvah eyvah neler oldu. Bunlar benim mesaj kutuma en çok gelen soruların başında geliyor Şadan. Sürtünme yoluyla bir ilişki yaşadık. Aslında tam bir ilişki olmadı. Sadece sürtünme oldu. İç çamaşırım ıslandı. Onun spermi geldi.
Evet.
Pantolonuna değdi. Klozete oturdum. İnan bana çok fazla soru geliyor. Aslında haklılar da, bir korku var. Yani o an belki onu yaşamak istemediler ama o durumda kaldılar ve yaşandı. Spontan gelişti ve gebe kalır mıyım korkusu. Şunu söyleyeyim. Bu tarz soruların cevabı genelde çok büyük ihtimalle hayır. Kolay kolay gebe kalmazsınız. Ama imkansız mı? Değil. Çünkü sperm hareketli bir şey biliyorsun.
Hmm.
Yani çamaşır üstünde bile olsa bazen farkına varmadan çevre dokuya bulaşan sperm bir şekilde yolunu bulup vajina içerisinde oradan rahime ilerleyip gebe bırakabilir. Yani sürtünme yoluyla gebe kalınır mı?
Hı hı.
Çok büyük ihtimalle gebe kalınmaz. Hele ki arada bir pantolon, çamaşır gibi bir şey varsa.
Evet.
Ama işte o anın heyecanı ne fark edilemediyse, pantolon iç çamaşırı kaydıysa, bir şekilde penis ve vajen birbirine temasta bulunduysa, zevk suyu denilen boşalma öncesi gelen sıvıda bile Gebe kalma ihtimali bırakan spermler olabiliyor. Böyle hastalar gebe kalsa, hasta demeyelim. Çünkü hanımefendiler gebe kalabiliyor. O yüzden korkmak gerekiyor mu? Çok korkmamak gerekiyor ama sıfır riskli bir şey mi? Eğer gebelik onlar için riskse evet, sıfır riskli bir şey değil. Gebe kalabilirsiniz. E ne yapabilirsiniz? Çok basit gebelik tanı kitleri var. Önce onları alabilirsiniz eğer gününüz geçerse. Daha da şüpheleniyorsanız bir sağlık kurumuna başvurup kan testi yaptırıp gebe olup olmadığınızı öğrenebilirsiniz.
Hocam peki burada araya girmek istiyorum. Ee, internetten baktığım birkaç sorular vardı.
Gir tabii ki.
Ee, kıya- <laughs> Kıyafetlerimiz bile olsa üzerimizde ön sevişme sırasında e, erkeğin e, herhangi bir boşalma sonucunda bile <laughs> Evet.
Orada neler neler var. Diyorsun ki duşa gitti, duş aldı ya da klozete oturdu benden önce. Bir mastürbasyon ya da bir boşalma oldu. Aslında hiçbir temas olmadı ama gebe bırakabilir mi diyorsun.
Evet. Evet, gebe bırakabilir mi? Bunlar da çok soruluyor.
Çok düşük bir ihtimal. Yani yerdeki bir spermin o sıcaklıkla, o buharla hayatta kalıp seni gebe bırakabilmesi ya da klozete oturdu, ben oturdum. Çok düşük ihtimaller ama hani biliyorsun ki milyonda bir şey bile olduğu zaman yüzde yüz oluyor.
Evet.
İmkansız değil ama çok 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 zor.
Hocam gebelikten konu açılmışken biraz da sağlık bakış açısıyla e, vajinanın kokusuyla alakalı sorular var. Yani güzel kokmalı mı? P H dengesiyle mi alakalı? E, bunun kokusunun kararı kime bağlı? Yani ideali nedir?
İdeali nedir ya da vajinal bakım, genital bakım nasıl olmalı?
Evet.
Aslında bir kadın olarak en çok dikkat etmemiz gereken şeyden bir tanesi genital öz bakım. Vajina kokar mı sorusunun cevabı, vajinanın kendisine ait sekresyonları var, kendi sıvıları var. Nasıl ağzımızda tükrük bezinin ürettiği sıvılar var, işte tükrük oluşuyor ya da gırtlağımızda vücudumuza ait bazı sıvılar var.
Hı hı.
Vajinanın da bir sekresyonu var. Bu sekresyon normal koşullarda şeffaf, kokusu olmayan, dışarıya evet bir miktar çıkabilen ama hanımefendileri rahatsız etmeyen akıntılar. Bunlar normal. Bu akıntılardan böyle erotik bir şekilde bir koku beklemek, böyle bir çilek kokusu, mango kokusu beklemek çok mantıklı bir yaklaşım değil.
Evet.
Bunlar vücut sıvıları olduğu için, belli pH'larda sıvılar olduğu için ve de asidik olduğu için daha böyle hani tuzluya yatkın kokuları olan tuz kokusu gibi. Çünkü pH'tan dolayı bahsediyorum ve biliyorum, konuşuyorum.
Evet hocam.
Çünkü hastanın dile getirdiği bu. Bu tatta ya da bu kokuda sıvılar. Tabii ki kötü kokuyorsa, ölü balık gibi kokuyorsa, eskimiş bir şey gibi, çürümüş bir meyve gibi kokuyorsa, yeşil, kahverengi, sarı, beyaz artıklar şeklinde akıntı alıyorsa bu normal değil ama bir kadının akıntısının olması aslında onun sağlıklı olduğunu gösteriyor. Yani bir kadının akıntı varsa bu hastalık anlamına gelmiyor.
Evet.
Genellikle akıntısı olan çok sağlıklı hanımefendiler gidip günlük pet kullanırlar. Halbuki günlük pet çok da sanıldığı gibi mantıklı bir şey değil.
Daha mı zararlı?
Çünkü vajinanızın, kabaca konuşuyorum, hava almasını engelliyor. Eğer siz günlük pet kullanırsanız, tabii ki bazı durumlarda kullanılabilir, direkt kötülemek anlamında söylemiyorum ama sürekli sürekli kullandığınız zaman vajinanın hava almasını engelliyorsunuz.
Evet.
Biz normalde hanımefendilerin şunu yapmasını istiyoruz. Pamuklu iç çamaşırı giymesi, iç çamaşırlarını ütülemesi, genellikle günde birkaç defa iç çamaşırını değiştirmesi, o bölgenin temizliğinde sadece dışarıya özgü işte P H dengesini koruyan ürünler, sabunlar, şampuanlar, kremler kullanması ama vajinanın içerisine müdahale etmemesini istiyoruz. Eğer vajina içerisine müdahale edildiği zaman flora değişiyor. Flora değiştiği zaman eyvah eyvah dünya kadar şeyle uğraşıyoruz. Eski haline getirene kadar bazen aylar bile geçebiliyor. Kronik vajinitler oluyor.
Onu
Yani her akıntım var diyen de korkmasın hocam, değil mi?
her akıntı var diyen korkmasın, tam tersi sağlıklı bir şeyin göstergesi.
Evet.
Zaten cinsel aktifseniz zaten akıntınızın olması daha iyi, daha makbul bir şey.
Evet.
Çünkü ilişki sırasındaki sürtünmeyi azaltıyor. Sürtünmeden kastım şu, acı veren sürtünmeyi azaltıyor.
Hı hı.
Sürtünmenin keyifli kalmasını sağlıyor. Eğer genital bölge ıslak ve nemli olmasa penis üç beş girip çıktıktan sonra o bölgede hem hanımefendi hem beyefendi acı hissetmeye başlar. O yüzden akıntı kötü bir şey değil.
Hı hı. Şimdi cinsellik dediğimizde olayın, e, asıl kahramanına biz orgazm diyoruz.
Evet.
Orgazmda genelde böyle erkeklerin kendini daha yüksekte, kadınların biraz daha pasif kaldığı, e, sanılan bir toplum.
Çoğu zaman hissedemediği, aslında erkeklerin hep ulaştığı ama kadınların ulaşamadığı nokta değil mi?
Evet. Yani bunun bir süresi, bunun bir, e, tam bir tanımı, kadınlar için kendini daha rahat hissettiği, kendini daha yapıcı bir şekilde ortaya koyduğu nokta nedir? Merak ediyoruz.
Şöyle söyleyeyim, aslında orgazm konusunda kadınlar biraz daha şanssız. Şimdi iddialı bir şey söylüyorum. Kadınlar orgazm konusunda şanssız. Bunun açıklaması da şu. Erkeklerin orgazma ulaşabilme süresi ve işin altında yatan fizyopatoloji çok çok basitken kadınlarda çok daha karmaşık. Orgazma ulaşabilmek için birçok sistemin aktive olması gerekiyor ve belli sürelerin, belli uyarıların verilmesi gerekiyor. Erkekte böyle değil. Erkek kaba bir sürtünme sonucunda yaklaşık iki üç dakikada da orgazma ulaşabilir. dört beş dakikada, ama kadınlarda bu böyle değil. Gerçek bir orgazma ulaşabilmek için bir süre gerekiyor. Partnerin kadının hassas noktalarını uyarması, bu bölgeye uyarılar vermesi gerekiyor. Yani erkek orgazma böyle ulaşırken bir anda kadın ulaşması daha dalgalı ama kadınların da şu şansı var hanımefendilerin, orgazmda yaşadıkları süre daha fazla. Yani nasıl diyeceksiniz? Bir erkek on on beş saniye boşalma boyunca keyif yaşayıp sonrasında tamamen söndükten ve bittikten sonra olayın heyecanı, kadınlarda bu süre dakikaları bulabiliyor. Erkeklerde böyle bir orgazm periyodu yok. Yani kadınlar aslında ulaşma konusunda çok şanssız ama ulaştıkları anda da sürenin uzun sürmesi açısından çok şanslılar. Kadınlarda şöyle bir şey var. Ne yazık ki partnerleri hanımefendilerin bedenlerini tanımadıkları için, ten uyumunu bilmedikleri için orgazma ulaşmasına yönelik çok fazla çaba sergilemiyor.
Evet.
Bu konuda birazcık erkekler olarak biz öz eleştiri yapalım. Erkeklerin mantığı hanımefendiyle birlikte olduktan sonra daha çok penetrasyon, yani penisin bir an önce vajina içine girmesi ve buna bağlı boşalmanın olması, orgazma olması ve sürecin bitmesi.
Hı hı.
Ama kadınlarda bu böyle değil. Kadınların hassas bölgeleri var. Uyarılabilir bölgeler var. Bunlar işte meme başları, klitoris, G noktası, vajinin bir bölü üç alt girişi gibi bazı hassas noktalar var ve bu noktaların uzun süre uyarılması gerekiyor. Ten uyumundan kasıt aslında şu değil. Abi işte çok güzel, birbirimize bakıyoruz, öpüşüyoruz, tenimiz birbirine çok uyumlu değil. Önemli olan çiftlerin birbirini orgazm süresine ulaştırabilmeleri ve bu sürede bu yolculukta yalnız bırakmamaları. Ama biz erkekler ne yazık ki ereksiyon kaybı sonrası, boşalma sonrası hanımefendiler de sanki keyif almış gibi davranıyor ki bu konuda da hanımefendilerin yaptığı şöyle bir hata var.
Hı hı.
Karşı tarafın morali bozulmasın diye orgazm taklidi yapıyorlar.
Evet, taklit.
Aslında orgazma ulaşamıyorlar ama Sesler, işte söyledikleri cümleler ya da o davranışlar. Benim birçok hastam bana şunu söylüyor. Hocam aslında ben orgazm falan olmuyorum ama partnerimi çok seviyorum, eşimi çok seviyorum, morali bozulsun istemiyorum, olmuş gibi davranıyorum. Çünkü bu işin fizyopatolojisi, işin mekanizması, işin fizyolojik kısmı bu. Kadınların orgazm olmaları erkekler kadar kolay değil. Şöyle bir örnek vereyim sana. Erkeklerin orgazm olması bir e, ışığı açıp kapamak gibi, bir düğmeye basmak gibi ama kadınların orgazm olması sanki o D J'lerin böyle çok karışık e, table'ları vardır, birçok düğmeler, parametreler vardır. Belli bir yere gelince artık insanlar hani böyle hoplamaya, zıplamaya, kudurmaya başlarlar ya böyle.
Hı hı.
Onun gibi düşün. Yani erkeklerde orgazm bir tuşa basıyorsun açılıyor, bir tuşa basıyorsun kapatılıyor ama kadınlarda karmaşık bir mekanizmanın sonucu ulaşıyor ama onların orgazm olması çok daha uzun süre ve keyifli geçiyor. Bu bilimsel verilerle konuşuyorum tabii ki.
Hocam kadınların bu orgazm taklidi konusunda, e, sizce uyarılar nedir? Ne yönde olmalı? Yani kendini daha mı rahat hissetmeli yoksa bir erkek adayına, e, partnerine karşı hoş görmek mi?
Ya şöyle söyleyeyim. Hep dediğim şey partnerinin gönlü olsun diye, eşinin gönlü olsun diye aslında sesini çıkarmıyor ama hata yapıyor.
Hı hı.
Normalde bunu oturup konuşabilse, yani şöyle bir şey düşünsene. Gidip de partnerine ya ben cinsel yaşıyorum ama orgazm olamıyorum dese karşı tarafın morali bozulacağını, ya sen beni demek ki orgazma ulaştıramıyorsun, demek ki bir sorun mu var acaba hem cinsellikte hem erkeklikte gibi düşünüyor, onun morali bozulmasın diye söylemiyor.
Bozulur. Hı hı. Evet.
Aylar, yıllar, günler geçiyor, hiç orgazm yaşayamıyor. Bana geliyorlar, konuşuyoruz. Ben aslında orgazm yaşayamıyorum ama morali bozulmasın diye söylemiyorum. Ben çünkü onu söylesem sen benim erkekliğime mi laf ediyorsun, işte cinselliğime mi laf ediyorsun, beni mi sevmiyorsun falan filan gibi iş boyutu uzuyor. Ama eğer siz yatakta seks yapacak kadar birbirinize yakınsanız, partnerseniz ya da eşseniz bazı şeylerle konuşmak bu kadar zor olmasa gerek.
Hı hı. Evet.
Bunları konuşmak gerekiyor. Nasıl keyif alacağının yollarını çiftlerin kendi bulması gerekiyor. Erojen bölgelerini, erojen hareketleri, pozisyonları kendinin keşfetmesi gerekiyor. Orgazm karmaşık bir şey. İşin içinde beyin var, vajina var ve klitoris var. Daha çok hanımefendinin hissettikleri klitoral orgazm. Klitoral orgazm nedir? Hanımefendiler vajinaya herhangi bir şey penetre olmadan, yani bakireliklerini kaybetmeden önce mastürbasyonla klitorislerini uyarırlar. Beyin kabaca tüm uyarının buradan geldiğini düşünür ve hayatı boyunca oradan geleceğini düşünerek bu bölgeye kabaca bir yatırım yapar. Kabaca anlatıyorum. Sonrasında vajinaya bir şey girip çıkmaya başladıktan sonra beyin şunu sorar. Ya biz zaten bu keyfi klitoristen alıyorduk fazlasıyla. Bu nereden çıktı der. Orayı biraz daha böyle pasifize eder. Çok görmezden gelir. Bu yüzdendir ki çoğu kadın klitoral orgazm olduğu halde vajinal orgazm olamaz ve vajinal orgazm olmak için tedaviler peşinde ya da işte partnerleriyle konuşarak bu sorunu nasıl çözebileceği gibi konuşur. Orgazm aslında bütünsel bir şey. İşin beyin kısmı var, klitoris kısmı var, vajinal kısmı var. En şanslı olanlar bunu hem beyniyle hem vajinasıyla hem klitorisiyle yaşayanlar. Daha çok şiddetli ve gürültülü bir şekilde orgazm yaşayanlar. Erotik bir film seyrederken bile hafiften orgazma yaklaşıp partneriyle beraber olduğunu hem klitoral hem vajinal orgazm olabilen kadınlar olduğu gibi sadece hayatı boyunca klitoral uyarı alan, hatta partneri bu bölgeyi çok önemsemeyip ilişki sırasında kendi klitorisini uyarıp keyif almaya çalışan kadınlar oluyor. Orgazm aslında işin içine gelirse saatlerce konuşulacak bir şey. Birazcık karmaşık bir şey ama partnerler eğer birbirine uyumlu olursa birbirlerinin daha çok zevk almalarını sağlayabilirler.